Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Tedi mağazasını dolaşacağız. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Destek yorumlarınızı ihmal etmeyin. Hadi birlikte gezelim. Burada yağdanlıkları görüyoruz. doksan dokuz T L. Yağlık porselen yüz doksan dokuz T L. Burada kahve fincan takımı altılı dört yüz doksan dokuz. Kupa porselen set üç yüz doksan dokuz T L. Yağdanlık üç yüz doksan dokuz. Sinbo'nun kahve makinesi iki yüz elli dokuz T L. Kahve fincan ikili bambu yüz elli dokuz T L. Kahve fincan dörtlü porselen bambu dört yüz doksan dokuz T L. Tepsiler iki yüz doksan dokuz T L. Üçlü tepsiler ise beş yüz doksan dokuz T L. Hasır sepetler boy boy değişiyor. Küçük boy yüz doksan dokuzdan en büyüğü iki yüz doksan dokuz T L. Burada yağdanlıkları görüyoruz. yüz doksan dokuz T L. yüz yirmi dokuz liraya bambu tabak altlığı var. Örgü bardak altlıklarını görüyoruz. yetmiş dokuz T L. Bambu tepsili çay bardak seti. Gene aynı şekilde. Peynir sunum set bıçaklı yüz doksan dokuz T L. Burada baharatlıkları görüyoruz. Küçük büyük otuz dokuz kırk dokuz T L. doksan dokuz T L'ye kavanozlar var. Hasır sunumluklar yetmiş dokuz doksan dokuz. Kaşıkları görüyoruz. otuz dokuz T L. Küçük boyları yirmi dokuz on dokuz değişiyor. Bardak altlıkları yirmi dokuz T L. yirmi T L. iki yüz doksan dokuz T L'ye kahve bardakları. Burada çok tatlı bardakları görüyoruz. Kupa bardaklar yüz doksan dokuz T L.
Gene kupa bardağını görüyoruz yüz doksan dokuz. Buradaki de kedili iki yüz doksan dokuz T L. Bu da size göstermeye çalışıyorum ama tabii ki beceremiyorum. Tek elli olunca bu kadar oluyor. yüz doksan dokuz T L'ye bardaklar gene. Kedili olan çok tatlı. Burada çelik termosları görüyoruz iki yüz doksan dokuz T L. Üçlü çay bardağı elli dokuz doksan dokuz. Altılı olarak yüz T L. Çay bardak setlerini görüyoruz. Lav'ın yüz altmış T L. Paşabahçe'nin iki yüz T L. Burada termosları görüyoruz üç yüz T L. dört yüz doksan dokuz T L çelik. Bardaklar yine yüz kırk dokuz T L. Üçlü kupa altmış dokuz T L. Su bardağı altılı iki yüz T L. Üçlü su bardakları doksan dokuz T L. Burada solukları görüyoruz iki yüz T L. Meyve figürlü olarak var. Matara yüz T L. doksan dokuz T L kaseler var. Üçlü şekilde gene elli dokuz T L. altı tane pardon. yüz yirmi dokuz T L. altı parça. Burada kapaklı yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe'nin. Paçin ürünleri bunu görüyoruz. Kahve yanı iki yüz T L. Plastik bölümüne geldim. Burada görüyorsunuz doksan dokuz T L'ye düzenleyiciler var. yüz elli dokuz T L'ye plastik bu şekilde ikili düzenleyici, gayet güzel. Deterjan doldurmaya kap yüz dokuz T L. Etiketi de var üzerinde.
Dikiş malzemelerini koymak için yüz otuz T L. yüz kırk dokuz T L'ye gene saklama kutuları var. Burada plastik otuz T L kaşıklık. altmış T L'ye saklama kapları var. yüz altmış T L'ye büyük saklama kapları, içinde de kahvaltılık saklama kapları var. Kapaklı şekilde. Çok parçalı. Bu ufak saklama kapları on dokuz lira. elli T L'ye gene saklama kapları plastik. on dokuz T L'ye sıkıştırma aparatları. Kahvaltı tabağı bölmeli elli T L. Çocuklar için. Makas doksan dokuz T L. Burada kek kalıbı saklama yüz yirmi dokuz T L. Spatula altmış T L. Spatula seti ise iki yüz T L. iki yüz altmış T L. Kek kalıbı iki yüz T L. yüz doksan dokuz T L'ye mehtabın tavası. iki yüz T L'ye sarımsak ezici. yüz kırk dokuz T L'ye un eleği. Niye bu kadar pahalı anlamadım. Yağdanlık, cam sprey yağlık seksen T L. Saklama kapları yüz dokuz T L. Çamaşırları da bayağı uygundu. iki yüz yirmi dokuz T L, yani yüz seksen dokuz T L'ye iki yüz yetmiş T L iç çamaşırları var. yüz elli dokuz T L'ye saklama kapları. Borcamları görüyorsunuz iki yüz elli T L kapaklı bir şekilde. Pazarda yüz T L bunlar yuvarlak olanları. doksan dokuz T L'ye dörtlü bu şekilde saklama kapları cam. yüz yirmi dokuz T L'ye bu şekilde dörtlü kaseler. Kare kaseler. Bunlar tatlı sunumlukları çok güzel.
dört yüz doksan dokuz T L. dört yüz doksan dokuz gene, gene aynı şekilde. Bu beş yüz kırk dokuz T L. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Esen, sağlıcakla, mutlu kalmanız dileğiyle. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Hoşça kalın. Yeni videomda görüşmek üzere.